Kura çekildi. İşte kurada çıkan bir kardeşimiz benim o heyete dahil olmamı arzu etti. Ben de bu suretle böyle Hazreti Üstad'la görüşme vesilesi bulmuş oldum. Ve sabah erken saatlerde dershanenin koltukları henüz yapılmamış bir minibüsü var. O minibüsle üç kardeşimiz, bir de şoför olan Çorumlu bir kardeşimiz, üçümüz beraber hareket ettik. Kardeşlerimizden biri Samsunlu Ali Rıza Sağlamer, <clears throat> bir tanesi Adıyaman'dan Dursun Kutlu. Sabah erken saatte Ankara'dan Emirdağ'a hareket ettik. Sabah erken saatlerde gene, ki dediğim erken saatte saat dokuz falan civarında Emirdağ'a inmiştik. <clears throat> Hazreti Üstadımızın evine doğru Emirdağ meydanında giderken Hüsnü Bayram abimiz, o zaman o da genç bir şey olarak karşımıza çıktı. Nereye gidiyorsunuz falan dedi. E, dedik üstadımızı ziyarete gidiyoruz. Dedi böyle bir zamanda üstadı ziyaret nereden aklınıza geldi? Ve ne cesaretle geldiniz falan. Dedik ne var ki? Dedi duymuyor musunuz? Radyoda devamlı işte muhalefet partisinin lideri üstadımızın aleyhine neşriyatlar yapıyor, konuşmalar yapıyor. Bundan mütevellit de e, tedbirler var burada emniyet tarafından. E, e, pek üstadımız ziyaret edilmeye müsait değil. Kendisi de çok hasta, ziyaretçi de kabul etmiyor. Zaten emniyetin de bu usta şeyi yok, rızası yoktur. O bakımdan e, biz kimseyi rahatsız etmek istemiyoruz. Emniyette emin durumda kalsın bizden. Siz geri dönün. E dedik bizim herhangi bir zararlı durumumuz olacak değil. Ankara'dan davet mektupları getirdik. Üstadımızı Ankara'ya davet ediyorlar. Biz bunu kendisine vermek istiyoruz. Dedi o zaman verin mektupları ben götüreyim. Ee, dedik olmaz. Tabii içimizden de bu bir fırsat. Bu fırsatı elimizden kaçıramayız tarzında da içimizden düşünüyoruz tabii. Onun için olmaz dedik, biz götüreceğiz. Bizim görmemiz lazım, üstadımızı ziyaret etmek lazım. Dedi o zaman sorayım. Ona göre eğer müsaade ederse gideriz. Ve gitti. Gidişiyle dönüşe bir oldu. Dedi ben kapıyı açarken üstadımız dedi, söyle gelsinler misafirlerim. Buyurun gidelim. Dedi ve gittik.
Tabii ilk giriş Hazreti Üstad'a e, çok heyecanlı e, oluyor. E, hakikaten e, orada duyduğum heyecanı ben hayatımda hiçbir yerde duymuş değilim. Orada da kardeşler biz daha evvel çok geldik, üstadımızı ziyaret ettik. Onun için siz ilk önce girin dediler. O da benim için hakikaten zor bir şey oldu, durum oldu. Kapıyı açıldı. Hazreti Üstadımız karyolada oturuyor. Yorganı göğsüne kadar çekmiş. Ve karyolanın arka bandına yaslanmış, yastık var arkasında. Elinde bir kitap mütalaa ediyor. O tarzdayken e, girdim ve selam verdim. Elini aldım, elini müsaade etti. Alnıma koydum fakat o an kendimi kaybettim. Ve öyle e, ne yaptığımı unutmuşum. Ve üstadımın alnımı eliyle itmesi neticesinde e, durumumu anladım ve hemen e, oturdum. Yerde birkaç minder var, küçük minderlerden. E, çıplak tahtalar, herhangi bir sergi yok. Ve çok mütevazi, e, hiçbir e, şeyi olmayan, e, öyle fazla kalabalık bir eşyası olmayan bir oda. Sadece karyola görünüyor. E, Diğer kardeşler de üstadımızın elini öptüler ve minderlere oturduk. Hüsnü Bayram abimiz de üstadımızın baş tarafındaki yere oturdu. E, mektupları e, verdik. <clears throat> Kendisinin sesi çıkmıyor, ses duyulmuyor. Hüsnü Bayram abi duyuyor. O bize konuşmalarını naklediyor. Mektupları aldı, elinde sıraya koydu, alt üst ederek ve birinci mektubu açtı, Hüsnü Bayram abiye verdi, okudu, Sungur abinin mektubuydu. Ve Ankara'ya davet ediliyordu. Ankara'da bir ev tutulmuştu üstadımıza o şeylerde, günlerde kiralanmıştı. O eve e, gelip oturması talebinde bulunuluyordu. E, diğer ikinci mektup Sait Özdemir abinin mektubuydu falan. O mektup da okundu ve bizim mektuplarımızı okuttu üstadımız. Ben Erzurum, Erzincan ve Sivas daveti yapmıştım. E, davetlerinizin hepsini kabul ediyorum dedi. Bu davetlere icabet edeceğim fakat zemin ve hükümetin müsaadesi olduğu zaman inşallah geleceğim. Şimdi Ankara davetini mutlak kabul ediyorum. Beraber gideceğiz. Ben çok hastayım. Fakat ölüm yatağında da olsam bu Ankara davetine icabet edeceğim dedi.
E, bana yirmi bir defa zehir verdiler. E, ondan dolayı da hastayım e, falan ve bir kardeşimizin, Samsunlu Ali Rıza kardeşimizin bir sorusu oldu. Onu cevaplandırdı ve başka konuşmalar da yaptı. Fakat şu an hatırımda değil o konuşmalar. Zile bastı, Zübeyir abi geldi. Zübeyir abi orada ilk olarak tanıyorum. İsmini duyuyorum. Fakat zaten üç dört sene olmuş Nurları tanıyalı. Hepsini de bilememekle beraber hiçbirini görmemiştim ağabeyler olarak. Orada Zübeyir abiyi ilk önce gördüm. Hakikaten genç olmakla beraber çok vakur bir şahsiyet, büyük bir ciddiyet ve hürmet içerisinde Hazreti Üstadımızın karşısında duruyor. Üstadımız ona e, arabayı hazırlayın, Ankara'ya gideceğiz e, teklifinde bulundu ve hemen çıktı. Zübeyir abi dışarı çıktı. Bize de dedi, siz de dışarıda bekleyin, ayrılmayın, beraber gideceğiz dedi. Ve biz de ayrıldık. Ee, evin e, dış kapısından e, sokağa çıkarken bir bekçi bizi karşıladı. Sizi emniyetten çağırıyorlar dedi ve emniyete e, gittik. Nöbetçi polis, pazar olduğu için e, nöbetçi amir, e, niye geldiniz falan, e, ne yapacaksınız, Bediüzzaman'ı ziyaretle ne olacak falan tarzında konuşurken <clears throat> e, bir de şunu ilave ediyor. Biriniz Samsun'dan, biriniz Erzincan'dan, biriniz Adıyaman'dan, biriniz Çorum'dan. Nedir şu sizin haliniz? Böyle nasıl birbirinizi buluyorsunuz? Nasıl birleşiyorsunuz? Nasıl geliyorsunuz? Hayret ediyorum falan şeklinde. Çok da hayret edilecek bir durum, bir konu olmadığı halde böyle bir hayret hali gösterdi. E, dedik Ankara'da otelde buluştuk ve üçümüzün de e, niyeti, gayesi aynı olarak ortaya çıktı. O zaman gelin bir araba kiralayıp gidelim dedik ve geldik. Başka ne bir maksat, bir gaye taşıyacak bir halimiz yoktur. Sadece eserlerini okuyoruz, istifade ediyoruz. Bir de müellifin kendi zatını bir ziyaret edelim, elini öpelim dedik. Başka bir maksadımız yok. Ve isimlerimizi aldılar. İşte hüviyetlerimizi tespit etti ve bıraktılar. Bir müddet dışarıda bekledik. Üstadımız hazırlanmış, haber gönderdiler. Çıkıyoruz diye. Ve biz kendi arabamızda, üstadımız da kendi arabasıyla hareket ettik.